Yaklaşık 1,5 yıllık aranın ardından okullarda yeniden yüz yüze eğitime geçiliyor. Tüm okullarda sağlık önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı, hazırlıklarda son aşamaya gelindi.
Tüm önlemleri çocukların servise binmesinden okula gelmesine kadar, okuldaki maske durumundan hijyen durumuna kadar, okulların temizlenmesi, havalandırmasına kadar tüm arkadaşlarımız çalışmalarını yaptı. Tüm öğretmenlerimiz, tüm çalışanlarımız, tüm öğrencilerimiz okullara maskeyle gelecekler. Maskeleri biz ücretsiz olarak hem öğrencilerimize hem de çalışanlarımıza vereceğiz. Okullarımız maske, dezenfektan, hijyen koşulları ile ilgili her türlü yatırımlarını yaptılar, stoklarını yaptılar. Birinci önceliğimiz okulların tüm sağlık önlemlerini alarak açık tutabilmektir.
Okullardaki tüm önlemler Sağlık Bakanlığı ile koordineli belirlendi. Öğretmenler için tedbirlere ilişkin seminerler organize edildi. Öğrencilerle temas halindeki öğretmen ve okul çalışanlarından aşı olmamaları durumunda haftada 2 kez PCR testi istenecek. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, velilerle ilgili bir takibin söz konusu olmayacağının altını çizdi. Özer, tüm veli, öğretmen ve eğitim çalışanlarını aşı olmaya çağırdı.
Sadece öğretmenlerimiz değil, servis şoförlerimiz, idari personelimiz, kantin çalışanlarımız, yemekhane çalışanlarımız, yani öğrencinin eğitim öğretim ortamına taşınması ve bulunması ve geri dönmesindeki çevresinde bulunan tüm eğitim camiamızın iki seçeneği var. İsterlerse aşı olacak, eğer aşı olmayacaklarsa haftada 2 defa PCR testi yapma zorunluluğu var. Öğrencilerimizi korumamız lazım.
Önlemler kapsamında okullara ziyaretçi kısıtlaması getirilecek. Girişlerde HES kodu zorunlu olacak.
Okullarımızı mümkün olduğu kadar izole tutmak istiyoruz. Yani dışarıdan insanların okula giriş çıkışlarını kontrol altına almak istiyoruz. Her giren vatandaşımız için veli de olsa mutlaka HES kodunu kontrol edeceğiz. İstirhamım tüm velilerimizin, tüm öğretmenlerimizin, tüm çalışanlarımızın salgın önlemleriyle ilgili rehberde belirtilen tüm kuralları harfiyen yerine getirmeleri.
Okullarda olası vaka ve temaslara yönelik süreçler elektronik sistemde takip edilecek.
Velilerimiz rahat olsunlar. Okul bazlı tüm ortaya koymuş olduğumuz önlemleri birebir takip edecek elektronik sistemimiz var. Biz de bakanlık olarak ilgili genel müdürlüklerimiz kendilerine bağlı tüm okullardaki süreçleri kontrol edebilecekler. Dolayısıyla çoklu kontrolle sistemin sağlıklı bir şekilde çalışabilmesiyle ilgili tüm önlemlerimizi almış bulunmaktayız.